Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Yine alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şu mübarek günde sonsuz salatü selamlar olsun. Değerli kardeşlerim, aile eğitimleri seminerleri kapsamında Yozgat İl Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu bir programda yine değerli bir konuğumuzla beraber konumuzu da inşallah Kur'an-ı Kerim'de İdeal Baba Örnekleri başlığı altında bir program hazırladık. Konuğum Yozgat Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bilimleri Tefsir Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mehmet Altuntaş hocamız. Değerli hocam, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum hocam. Nazik davetinizden dolayı.
Değerli hocam, inşallah konumuzu böyle belirledik. Kur'an-ı Kerim'de baba örnekleri, ideal baba örnekleri derken aklımıza ilk başta Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, diğer taraftan Lokman Aleyhisselam ve de Yakup Aleyhisselam gibi değerli peygamberler gelmekte. Ve bunların evlatlarıyla arasındaki olan diyalog, hepsinin ortak noktası evladına hitap ederken ya büneyye demesi. Değerli hocam, sizler bugün inşallah sizlerden, zat halinizden bu baba örneklerinden acaba hangisini tercih ettiniz? Ondan önce Sayın Hocam, isterseniz ben zat halinizi tanıttım ama kısaca sizi tanımayı da isteriz bu arada.
Evet. Tekrar nazik davetinizden dolayı teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Trabzonluyum. Yaklaşık olarak 7 yıldan beri Yozgat Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapıyoruz. Akademik çalışmalardan önce yaklaşık olarak Diyanetimizde 12 yıl civarında görev yaptım. Vaizlik, imamlık, müezzinlik. Yine Diyanetimizin yurt dışındaki camilerinde Oslo'da 5 yıla yakın bir görevimiz de oldu. Daha sonra dediğim gibi Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne geldik ve burada akademik olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Allah muvaffak etsin hocam.
Cümlemizi. Ben konuşmama şöyle başlamak istiyorum müsaadeniz olursa. Çok yakın bir zamanda kıymetli İzmir'imizde acı bir olay yaşadık.
Buyurun.
Orada hayatını kaybeden kardeşlerimiz var.
Yüce Rabbimden orada hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet diliyorum. Geride kalan yakınlarına sabrı cemiller diliyorum.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Elbette ki bu elim olaydan her birimizin hem bir baba olarak hem bir vatandaş olarak çıkarmamız gereken dersler olduğunu da düşünüyorum. İnsanlarımızı iskan ettiğimiz binaları onların hayatlarını koruma anlamında sağlıklı, sağlam bir şekilde inşa etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ki tekrar tekrar bu şekilde acı olaylar yaşayıp kıymetli insanlarımızı kaybetmeyelim diye. Bir de malumunuz bir korona hastalığı mevcut. Dünyayı kasıp kavuruyor. Pek çok insan ölüyor. Bu anlamda da hem başta kendimizin, yavrularımızın, insanlarımızın hayatlarını muhafaza edebilmek için her birimizin sürekli olarak haberlerde de işaret edildiği üzere maske, temizlik, mesafe konusunda çok titiz davranmamız gerekiyor. Allah korusun farkında olmadan bu hastalığı taşıyıp birine bulaştırıp onun ölümüne sebebiyet verebiliriz. Çok büyük bir mesuliyet gerektiriyor.
Evet.
Bu anlamda da el ele, hep beraber bu hastalığı da inşallah en kısa zamanda yeneriz. Bu anlamda da kıymetli hocam dün akşam haberlerde izlemiştik.
İnşallah hocam.
Yerli aşımızın da ilk uygulaması oldu. Ümit ederiz ki en kısa zamanda devletimiz bu konudaki çalışmaları artırarak, bu hastalığı tedavi edecek ilacı bularak kıymetli insanlarımıza da faydalı, yararlı olur.
İnşallah hocam. Yani tedbir bizden, kuldan, takdir Allah'tan.
Aynen öyle kıymetli hocam. Kesinlikle. <clears throat> Buyurduğunuz gibi o isimlerini zikrettiğiniz peygamberlerimizin yanında şöyle desek herhalde biraz daha makul olur diye düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tüm peygamberlerimiz ve onlara tabi olan tüm müminler ideal bir baba olma bağlamında bizler için her biri ayrı birer örnektir.
Evet.
Bir ayetle giriş yapalım. Hani faddalallahu mücahidine alel kaidine derece. Yani Allah mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihat edenleri cihada katılmayanlara göre derece bakımından daha değerli, daha kıymetli olarak takdim ediyor bize. Bu ayet aynı zamanda peygamberlerimizin yanında tüm müminlerin de ideal bir baba anlamında bize örnek olarak sunulduğunu gösteriyor. Her biri kendince çok değerli ve çok kıymetli. Ama biz müsaadeniz olursa Hz. Yakup ve Hz. Yusuf aleyhissalatü vesselam arasındaki cereyan eden olaylar bağlamında bir taraftan Hz. Yakup, bir taraftan da Hz. Yusuf'un örneklik olma konusunu işleyelim.
Ahsenel kasas diye geçiyor, evet.
Evet, aynen o şekilde hocam.
Ahsenel kasas. Buyurunuz.
Yusuf suresi malum olduğu üzere Kur'an-ı Kerim'de bütün bir kıssa olarak anlatılan tek kıssa. Baştan sona kadar böyle bir özel tarafı da var Yusuf suresinin.
Şuradan başlayabiliriz kıymetli hocam. Hazreti Yusuf bir rüya görüyor ve bu rüyayı Yakup Aleyhisselam'a anlatıyor. Bir nebi olan Yakup Aleyhisselam da Hazreti Yusuf'un ileride nübüvvetle görevlendirileceğini buradan anlıyor ve kendisine şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Kardeşlerinin seni haset edip sana zarar vermemeleri için ey oğlum diyor, bu rüyayı anlatma.
Evet.
Dolayısıyla buradan şöyle bir şey söyleyebiliriz. Baba evlatlarını korumak için bazen bazı evlatlarına bir takım sırlar, sadece onunla kendi arasında olmak üzere sırlar verebilir.
Evet.
Bu tabi babanın diğer evlatlarını sevmemesi anlamında değil, yani oğlunu koruma anlamında. Neticede Yusuf suresinde de ifade edildiği üzere başka ayetlerde de var. Hulikal insanu daifa. İnsan zayıf bir varlık olarak yaratılmış.
Zayıftır.
Şeytan onu saptırmak için elinden gelen her türlü mücadeleyi veriyor. Dolayısıyla bu anlamda bu tür zararları önleme bağlamında bazen aile içinde de olsa bazı şeyler sır olarak kalabilir. Dolayısıyla baba evlatlarının durumuna göre haliyle hareket ederse bu tür sıkıntılar da ortadan kaldırılmış olur. Şuradan devam edebiliriz isterseniz.
Buyurun hocam.
Şöyle açalım Kur'an-ı Kerim'i. Evet. Tabi bu sürede anlatılanlar Hazreti Yakup Aleyhisselatü Vesselam görevini yapmadı bağlamında değil. Ama babanın çocuğuna vereceği en temel hususlardan bir tanesi kesinlikle yalan söylememeyi öğretmesidir.
Evet hocam.
Çünkü yalan üzerine kurulan şeylerin sonu mutlaka hüsran olacak. Dolayısıyla bu hem çocuğa hem babaya zarar verecektir. O yüzden yani babanın temel dini öğretileri çocuğuna aktarırken başta yapması gereken hususlardan bir tanesi de yalan söylememeyi evlatlarına öğretmesidir. Mutlaka Yakup Aleyhisselam da öğretmiştir ama çocuklarının bir kısmı diyelim bu öğretileri, onun tavsiyelerini, emirlerini bu bağlamda dikkate almadıkları için hem kendilerine başta hem kardeşlerine hem Hazreti Yakup'a çok büyük acılar yaşatmışlar. O yüzden bu anlamda hani
Yani kastettiğiniz kıssanın başında.
evet aynen o şekilde hani özellikle mesela 16.
Öyle mi hocam? Evet. Kuyuya atıp da onu, evet.
17. ayetten sonra işte babalarına geliyorlar, işte Hazreti Yusuf'u bizimle gönder, onunla oynayalım. Ama amaç tabii Hazreti Yusuf'u götürüp eğlendirmek değil.
Evet.
Yani onun başına bir takım kötülükler getirmek.
Evet.
O anlamda da elbette ki tekrar edelim. Yani Hz. Yakup bu görevi yapmadı mı da mı böyle bir şey oldu? Hayır. Biz Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman her peygamberimiz başta ve enzir aşiretekel ekrabin, yani yakınlarını uyar ayetinden hareketle gerekli tebliğleri yapmışlar. Ama insanlar kale almamışlar diyebiliriz değerli hocam.
Evet Sayın Hocam.
Daha sonra yine ilerleyen ayetlerde 23 ve sonrasındaki ayetlerde de yine her baba evladını şehevi konularda eğitmesi, yetiştirmesi, zinanın haramlılığını onlara çok belli, açık bir şekilde ifade etmesi gerekiyor. Bu anlamda da Hz. Yusuf Aleyhisselam, Hz. Yakup Aleyhisselam tarafından eğitildiği için Mısır'daki diyelim işte kadınların ona bu anlamda bir takım başta Züleyha olmak üzere teklifleri olmuş ama o babasından aldığı bu şehevi terbiye eğitim konusundaki hususlardan dolayı hiçbir şekilde bunlara yanaşmamış.
Terbiye.
Yüce Allah'ın yardımıyla bu imtihanlardan yüzünün akıyla çıkmıştır.
Burada bir de hocam tabii peygamberler masum olduğu için orada Cenab-ı Hak onu özel bir şekilde koruyor değil mi hocam?
Eyvallah.
Yani çünkü peygamberler peygamber olmadan önce de günah işlememişler, masum.
Aynen, tabii ki.
Onlar onlara ait bir özellik.
Aynen.
Evet Sayın Hocam.
Aynen. Eyvallah. Yüce Allah tarafından korunuyor ama az önce de buyurduğunuz gibi biz sebeplere sarılacağız.
Evet Sayın Hocam.
Yani Yakup Aleyhisselam ben peygamberim, bana oğluma bir şey olmaz dememiştir. Gerekli tebliğleri, ikazları, uyarıları yapmıştır. Tabii Yüce Allah tarafından da peygamberlerimiz örnek bir insan olarak insanlığa takdim edileceği için de muhafaza edilmiştir.
Evet.
38. ayetten diyelim, orada da ki ayetlere baktığımızda da ideal bir babanın çocuklarına tevhid dinini öğretmesi dile getiriliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Yusuf şöyle diyor: Ve teba'tu millete abai İbrahim ve İshak ve Yakup.
Evet.
Ben babalarım, dedelerim Yakup, İshak ve İbrahim'in dinine tabi oldum. Elbette ki o bunu söylüyor ama benim bu ayetlerden anladığım Hazreti Yakup Aleyhisselam ona bunları öğretiyor. O da bu bilgileri, bu din eğitimini babasından aldığından dolayı puta tapmanın insanı nasıl bir felakete sürükleyeceğini öğrendiği için Yüce Allah'ın ikram, izzet ve yardımıyla ve nübüvvet vermesiyle Bu cümleleri söylemiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla babalar olarak bize düşen, geleceğimizin teminatı olan, bizlere dua edecek, Fatiha okuyacak nesilleri yetiştirmemiz için elbette ki onlara din eğitimi konusunda her türlü desteği sağlamamız gerekiyor. Her türlü maddi manevi imkanları sunmamız gerekiyor. Bu da çok önemli bir husus.
Amin. Hocam katkı olsun diye yanlış hatırlamıyorsam Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuk konuşmaya başladığı zaman ona inanç esaslarıyla ilgili ayetleri öğretin diye tavsiyesi olduğunu hatırladım Sayın Hocam.
Lütfen. Evet. Eyvallah, hani bu anlamda buyurduğunuz gibi işte şu yaşa geldiğinde 7 yaşlarına namazı emredin gibi hususlar elbette ki çok değerli ve kıymetli.
Evet. Evet. O da var.
Bütün bunlar yani din eğitimine küçük yaşlardan itibaren ideal bir babanın önem vermesi gerektiğini bize gösteriyor.
Evet.
Tabii ki yani bir taraftan eğitimle bunlar yapılacak ama bir taraftan da ideal baba bunları yaşayarak, yani kendisi de örnek bir şahsiyet olarak sunması lazım.
Elbette örnek olacak. Örnek olacak.
Çünkü bazen sadece eğitimle yapılan şeylerden istenilen neticeleri alamayabiliyoruz. O yüzden ideal kişilik olarak da yani aynen baba evladından ne istiyorsa onları yaşayarak ona göstermeli ki çocuğun da bu zoruna gitmemeli.
Ailede. Evet Sayın Hocam.
Yine
Tabii biz hocam baba, Kur'an-ı Kerim'den baba örnekleri dedik de burada anneleri de unutmayalım.
tabii eyvallah, tabii ki bu beraber.
Bir çocuk için ilk eğitimcisi evlat için bir çocuk için annesidir.
Eyvallah. Aynen. Aynen. Değerli annelerimiz tabii ki.
Çünkü anne daha çok çocukla beraber gün boyu, babalar bizler işte güçte olduğumuz zaman anneler onlarla ilgilendiği için annenin de bu noktada gerekli dini eğitimi alıp çocuğuna hem öğretmesi hem de örneklik teşkil etmesi de önem arz ediyor Sayın Hocam.
Tabii ki. Eyvallah. Aynen. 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 Kesinlikle hocam. Ağzınıza sağlık. Yine 53. ayetlerin olduğu yere baktığımızda da nefis eğitimi. Yani kişinin nefsinin şeytan tarafından yanlış yönlendirilerek insanların kötülüğe sevk edilmesi durumu var. Bu anlamda da yine anneler, babalar olarak nefis eğitimi konusunda ilk yaşlardan itibaren yavrularımızı eğitmemiz, yetiştirmemiz gerekiyor ki güzel davranışlarda bulunsunlar. Bu da önemli bir husus.
İnşallah.
Zira elbette ki insan hayatını sürdürebilmesi için dünyevi şeylere de ihtiyacı var. Yani en azından diyelim ki mali ibadetleri yerine getirme bağlamında işte zekat vermek, hacca gitmek, kurban kesmek gibi şeylerin yerine getirilebilmesi için dünyevi şeylerin de helal yollardan kazanılması gerekiyor. Çünkü ibadetlerimizin belki yarısı mali bir gücü gerektiriyor. Ama tüm bunlarla beraber Baba çocuğuna bunları da verecek ama diğer taraftan esas kalıcı, ebedi olan ahiret hayatının da çok değerli ve kıymetli olduğunu, o da şu ayet-i kerimede ve le ecrul ahireti hayrun. Yani ahiretin mükafatı daha hayırlıdır denilen ayette bu bağlamda bizim için önemlidir.
Evet.
Burada bir vesileyle şunu nakletmek isterim değerli hocam.
Buyurun hocam.
İslam aleminde dünyayı kötülemeye yönelik sürekli dünya bir oyun, eğlence tarzında hep bu ayetleri okuyoruz ama Kur'an-ı Kerim'de şu ayetler de var. İki yerde geçiyor hatta. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Yani semaları, arzı ve ikisi arasındaki varlıkları oyun, eğlence için yaratmadık.
Evet.
Kainattaki her varlık, her nesne, Yüce Allah'ın varlığını, birliğini ortaya koyması bağlamında her biri kendince ayrı bir mucizedir. Günümüzde Müslümanların yaşamış olduğu sıkıntılara baktığımızda bunların bir kısmının da ekonomik olarak, siyasi olarak güçsüz olmalarından kaynaklandığını görüyoruz. Dolayısıyla ideal bir baba, çünkü biraz sonra göreceğiz, Hz. Yusuf Aleyhisselam bir ülkenin belki günümüz anlamında tüm ekonomik işlerini yürüten ve insanlara faydalı olan bir konumda.
Evet.
Hem bir peygamber hem de bir maliye bakanı gibi. Aynen.
Kölelikten o konuma geldi.
Yani dolayısıyla ideal bir baba çocuklarını eğitirken onlara şunu da söylemeli. Helal yollardan, harama bulaşmadan Müslüman ekonomik olarak, siyasi olarak güçlü olmalı ki darda olan Müslümanlara yardım edebilsin ekonomik ve siyasi olarak. Bu da yine her babanın yavrularına öğretmesi gereken önemli bir husus olarak karşımıza çıkıyor bu Yusuf suresine baktığımızda.
Yusuf Suresinin evet anlaşılan, anlayabileceğimiz, alabileceğimiz dersler çok Sayın Hocam bu manada.
Evet.
Buyurun.
Bu bağlamda Hz. Süleyman, Hz. Davud da yine bu bağlamda çok önemli örnekler bizim için teşkil ediyor. Yani bir yönetim, yönetilen bir yerdeki yöneten kişi Müslüman olduğunda, adaletli davrandığında sadece Müslümanlar değil, oradaki diğer gayrimüslimler de huzurlu bir hayat yaşayabiliyorlar.
Gayrimüslimler de rahat. Evet.
Bu da işte ekonominin, siyasetin Müslümanlar tarafından yönlendirilmesinin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu bu bağlamda da suremiz açısından Hz. Yusuf, Hz. Yakup, diğer surelerde Hz. Sultan Süleyman, Hz. Davud bizler için çok değerli örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu surede Yani çocukların babaya hürmet etmesi son derece önemli. Bu bağlamda da yine anne babaların çocuklarını iyi terbiye etmeleri, anne babalara hürmet göstermeleri konusunda da eğitmeleri yine ayrı bir önem bizim için arz ediyor. Yani çocuklar Hazreti Yakup ve Hazreti Süleyman'a yanlış yapmalarına rağmen 78. ayette şöyle diyorlar. Yani o Bünyamin'in eşyalarına kralın diyelim su kabı konulması üzerine diyorlar ki hani babamız yaşlı, çok üzülüyor. Ne olursun yani Bünyamin'in yerine bizden birisini al.
Evet.
Onu anlatan ifadelerde şöyle diyor Hazreti Yakup'un evlatları. Ya eyyühel aziz, işte ey kral, ey yönetici. İnne lehu eben şeyhan kebiran. Yani Bünyamin'in yaşlı bir babası var. Fehuz ahadena mekane. Yani biraz Türkçeleştirirsek ne olur?
Evet.
Yani onun yerine bizden birisini al. Yani babamızı üzmeyelim.
Evet hocam.
Yani bu ayet-i kerimede evlatların anne babaya hürmet etmeleri bağlamında önemli bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Yine ilerleyen ayetlerde 87. ayette de yani olaylar yaşandığında evlatların sağlıklı bir çözüm bulabilmeleri için babaların onları eğitmeleri gerekiyor. Yani ikinci kez Mısır'a yiyecek almak için geldiklerinde Hazreti Yakup tedbirli olmalarını söylüyor. İşte ya beniye izhebu fetehassesu min Yusuf. Gidin Yusuf'u arayın, araştırın ama bunu tedbirli bir şekilde yapın. Hemen arka sayfadaki ayetlerde yani hepiniz aynı yerden girmeyin, dikkat çekin. Dolayısıyla bu anlamda da dikkatli olma, tedbirli olma konusu da önemli oluyor bir babanın evlatlarını yetiştirmesi bağlamında. Tabi burada kardeşlerin Hazreti Yusuf'a yaptıkları eziyetler çok büyük. Kuyuya atmaları, oradan birisi tarafından satın alınması, bir yerde işte bir evlat olarak yetiştirilmesi çok zor olaylar.
Evet.
Ama peygamberler bizim için örnek şahsiyetler. Tüm bu sıkıntılara rağmen Hazreti Yusuf kardeşlerini affedebiliyor. Onlara merhamet edebiliyor. Bu da çok değerli ve kıymetli. Yine eğitimde babanın evlatlarına vermesi gereken önemli bir husus. O ifadeleri okuyalım isterseniz.
Buyurun hocam.
Şimdi diyor ki kardeşleri Hazreti Yusuf'a 91. ayet-i kerimede Kalu, dedi ki kardeşler, tallahi, Allah'a yemin olsun ki lakat âtherakallahu aleyna.
Evet, evet.
Ey Yusuf, Allah içimizden seni bize tercih etti.
Ve in kunna lehatin. Biz de hata yaptık. Yani bu ayet-i kerime bir taraftan yani Hazreti Yusuf'un kardeşlerine olan merhametini ama diğer taraftan da hata eden kişilerin hatalarını itiraf edip özür dilemeleri.
İtiraf edip, evet.
Yani inatlaşmamaları
Evet Sayın Hocam.
bağlamında.
Burada bir mısra geldi aklıma Sayın Hocam da orada Ziya Paşa'nın zalimlere bir gün dedirtir kudret Mevla tallahi lekad aserekallahu aleyna diyor.
Lütfen hocam.
Yani orada tabi kardeşleri, abileri Yusuf Aleyhisselam'a zulmetmişler. Neticede Yusuf Aleyhisselam da onları affettikten sonra onlar da onun büyüklüğünü dile getiriyorlar. Allah seni bize üstün kıldı diyerekten, hatta bunu yeminle de güçlendirmişler.
Aynen.
Buradan alıntı yaparaktan Ziya Paşa da demek ki bir gün zalimler de yaptığına pişman olacak. O anlaşılıyor. Zalimlere bir gün dedirtir kudret Mevla, Allah'ın gücü onlara öyle bir şey. Bu sözü söyletir yani. Tallahi lekad aserekallahu aleyna. Bir gün özür dilemek zorunda kalacaklar ama burada ama ukbada. Evet Sayın Hocam.
Eyvallah. İnşallah bu özür dileme dünyada olur. Çünkü burada helalleşme imkanları var. Öbür tarafa kalırsa zor olur.
İşimiz zor.
Evet.
Evet Sayın Hocam.
Yine burada çok önemli bir sonraki ayet-i kerimede de şöyle bir şey var. Abileri özür diliyor Hazreti Yusuf'tan. Yani biz hata ettik. Artık gördük ki Allah hatalarımızdan dolayı bizi değil de seni nübüvvete layık gördü. Ve inkünnâ lehatin. Yani biz hata ettik.
Evet.
Bu hatayı itirafın ardından söylenmesi gereken şey tabii ki ben de sizi affediyorum demektir.
Evet Sayın Hocam.
Hazreti Yusuf da aynen şu cümleyi söylüyor. Kale, Yusuf dedi ki la tethribe aleykum el yevm. Tamam. Madem hatalarınızı kabul ettiniz, artık ben de sizi ayıplamayacağım, kınamayacağım. Çünkü az önce de ifade ettiğimiz üzere nefis insanı sürekli olarak yoldan çıkarmak için şeytan mücadele ediyor. Bu konuda kişi dikkatli olacak. Ama diyelim ki hata yapıldı. Hata yapan da hatasını itiraf ettiğinde yok sen bana şöyle şöyle yaptın, bana zulmettin, bana haksızlık yaptın. Hani Türkçe'de kullandığımız bir tabir var. Ben de seni sittin sene affetmem dememesi gerekiyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah her zaman yani af dileyin ben de sizleri affedeyim diyorsa bu da bizim için bir önemli düstur. Af dilendiği zaman bizim de affetmemiz gerekiyor. Bu husus burada Hz. Yusuf Aleyhisselam tarafından dile getiriliyor. Yine bu af dileme ve affedilme Hz. Yakup Aleyhisselam tarafından da ifade ediliyor. Orası da çok enteresan. Artık tüm bu olayların gerçek yüzü ortaya çıkınca Yakup Aleyhisselam'ın çocukları hata yaptıklarını anlıyorlar.
Evet.
Hatalarını itiraf ediyorlar. Ve muhtemelen öyle anlaşılıyor ki hepsi Hz. Yakup'un huzuruna geliyor ve şu cümleyi söylüyorlar Hz. Yakup'a. Kalu ya ebana, dediler ki ey babacığımız, istağfir lena zunubena.
Evet.
İşte bizim günahlarımızın bağışlanması için bizim için tövbe istiğfarda bulun. Yani itiraf ediyorlar. İnna kunna hatiin. Yine Hz. Yusuf Aleyhisselam'a söyledikleri sözün benzerini söylüyorlar. Yusuf Aleyhisselam'a ve in kunna lehatiin. Biz hata ettik, yanlış yaptık, bizi affet.
Evet.
Yakup Aleyhisselam'a da aynı şeyleri söylüyorlar. İnna kunna hatiin. İşte bundan sonraki Hz. Yakup'un cümlesi hakikaten can alıcı bir noktayı oluşturuyor. Kale, burada tabi sözü söyleyen Hz. Yakup oluyor. Diyor ki evlatlarına, Sevfe estağfiru lekum Rabbi.
Evet.
Tamam, madem hatanızı itiraf ettiniz, ben de Rabbimden sizin günahlarınızın bağışlanması için tövbe istiğfarda bulunacağım.
İstiğfar.
Dolayısıyla elbette ki her birimizin evlatlarıyla olan yaşamında zıtlaşmalar, çekişmeler, tartışmalar olabiliyor. Ama bu evlatların özür dilemesi, Hz. Yakup Aleyhisselam'ın da onları affetmesi bizim için çok önemli bir prensip olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu eğitim olarak diliyle diyelim söyleyecek olursak, baba evlatlarına şunu öğretmeli. Yani olur da karşı taraf size bilerek, kasten bir zarar verir, hata ederse, Kur'an'da işte Hz. Yusuf, Yakup Aleyhisselam kıssasında olduğu gibi, evet karşı taraf haksızdır ama özür dilediğinde, özür beyanında bulunduğunda affetmenin de Kur'ani bir davranış olduğunu öğretmesi gerekiyor. Bu da çok önemli. Bu hususta da dikkat etmemiz gerekiyor. Yine ayetlerin devamında da artık her şey ortaya çıktıktan sonra başta Hazreti Yusuf olmak üzere diğer evlatların o anne babaya olan ikramları, işte onu Yusuf Aleyhisselam'ın Tahtlarına, kendi tahtına anne babasını oturtması. Orada tabi secde ifadesi geçiyor ama tabi oradaki hani namaz kıldığımızdaki bir secdeden ziyade hürmet, saygı anlamında kullanılıyor.
Evet.
Çünkü namazdaki secde anlamındaki secde sadece yaratıcıya yapılır. Diğer hiçbir mahluka secde edilmez. Oradaki secde kelimesi saygı, hürmet anlamında. Bu da bizler için burada anlatılan çok önemli bir husus. O zaman son bir ayet-i kerimeyi okuyalım. O da yani bu kıssaların anlatılmasının Kur'an-ı Kerim'deki hikmetine, değerine, kıymetine binaen 111. ayet-i kerime.
Evet.
Bu tabi hemen hemen her kıssanın sonunda tekrar eden bir ifade. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ. İşte o Hz. Yakup, Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında ibret sahipleri, akıl sahipleri için büyük öğütler, ibretler vardır.
Alınacak ibretler.
Aynen bu şekilde. Dolayısıyla şu cümleyle belki bağlayabiliriz. Tekrar edelim ilk cümlemizi. Yani Kur'an'daki tüm peygamberlerimiz, tüm müminlerin hayatları bizler için ideal bir baba örnekliği oluşturuyor. Bunları özümseyebilmek için bol bol Kur'an-ı Kerim'i okumamız gerekiyor ve bunlar üzerinde tefekkür etmemiz gerekiyor kıymetli hocam.
Eyvallah. Allah razı olsun hocam. Cenab-ı Hak nasip etti de hocam Filistin ziyaretinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam oğlu, onun oğlu Yakup Aleyhisselam, onun oğlu Yusuf Aleyhisselam hepsi bir arada böyle mescit şeklinde yapılmış kabirleri bir arada. Cenab-ı Hak gitmek isteyenlere de inşallah oraları, o mübarek mekanları ziyaret etmeleri nasip eylesin.
İnşallah.
Hocam sohbetinizden dolayı, katılımınızdan dolayı Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet değerli kardeşlerim, bir başka programda ve bir başka konukla tekrar beraber olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.